Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız Bursa'dan geldi. Ee, aracımız Duster dört çarpı iki. Aracımıza yaptığımız uygulamalar ise ön arka koruma, yan basamak, e, yan dodikler ve Android on nokta bir multimedya, paspas ve bagaj havuzu koyduk. Şu anda Bursa'ya uğurlayacağız müşterilerimizi. Ee, bu da aracımızın son hali arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi aracımıza öncelikli olarak ön koruma uyguladık. Yan dodiklerimizi uyguladık. Gördüğünüz gibi yan basamaklarımız. Aynı zamanda arka korumamız. Müşterimiz Bursa'dan tercih etti bizi. Gördüğünüz gibi yan dodiklerimiz. Aynı zamanda arkadaşlar on nokta bir Android Multimedya'da uyguladık. Arkaya geri vitese taktığımızda direkt arka kameramız açılıyor. Direksiyon kumandalarımız full time aktif. Teybi çok fazla anlatmıyorum arkadaşlar. Çünkü daha önce yaptığım montajlarda detaylı bilgi verdim. Gördüğünüz gibi geri kameramızı direkt buraya taktık. Birlik Oto kalitesiyle uygulanmıştır arkadaşlar. Aracını seven, aracına değer veren herkesi bekliyoruz. Birlik Oto'yu takipte kalın.